Merhaba değerli izleyicilerimiz, Kızılcık Şerbeti dizisine hoş geldiniz. Yeni bölümde Fatih Doğa ile tekrar evlenmek istediğini ve onu çok sevdiğini söyleyecek. Fakat Doğa tabii ki Fatih'in bu söylediklerine pek de inanmayacaktır. Doğa şu anda gerçekten çok kararsız ve ne yapacağını bilemiyor. Fakat Fatih'ten de oldukça büyük bir intikam almak istediğini biliyoruz. Geçtiğimiz bölümde ise Doğa Fatih'e başka biriyle birlikte olduğunu söyledi ve Fatih bunu duyunca gerçekten çileden çıktı ve bunun peşinde araştırma yapıyor ve Doğa'nın gerçekten biriyle birlikte olup olmadığını öğrenecek. Doğa ise hala Fatih'i sevse de tabii ki ondan intikam almak isteyecek ve ilerleyen bölümlerde ise Doğa'nın yaptığı oyun gerçekten Fatih'i şoka uğratacak. Öbür taraftan ise Ömer'in Kıvılcım'a başka birini sevdiğini söylemesi gerçekten Kıvılcım'ı e, oldukça üzdü fakat bunun gerçek olmadığı da ortaya çıkacak. İlerleyen bölümlerde Ömer'in hasta olduğunu ve Kıvılcım'ı aldatmadığı ortaya çıkacak ve gerçekten e, Kıvılcım bunu duyunca çok üzülecek ve kesinlikle Ömer'in yanında olacak. Bir dahaki bölümlerde Ömer ile Kıvılcım'ın tekrar birlikte olduğunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da iyi seyirler.